Hindistan'ın Karnataka eyaletinde uygulanan başörtüsü yasağı hakkında ne söylemek istersiniz? Evet, bu on gün kadar önce başlamış diye duydum ben. Hindistan yirmi dokuz eyalet. Bu eyaletlerden birinde böyle bir karar çıkmış. Büyük devletler hepsi eyalet sistemiyle çalışıyor. Almanya çok büyük değil nüfus olarak. E, Türkiye'ye kadar nüfusu var yaklaşık. Almanya'da da on altı veya on sekiz eyalet var. Amerika'da elli iki eyalet var. Hindistan'da yirmi dokuz eyalet var. Ee, bu eyaletlerde küçük bir parlamento var. Yine hepsi merkezi devlete bağlı ama kendi iç işlerinde serbestler. Orada e, karar alınıyor, orada e, bitiyor işler. E, ademi merkeziyetçilik var. Yani bir merkezden her şey idare edildiği zaman işler ağır yürüyor. Ama eyalet sistemiyle işler hızlı yürüyor. Bu şekilde e, düşündüklerinden Hindistan'da da yirmi dokuz eyalet var. Her biri kendi kararını kendi alıyor. Özel e, işte bazı konularda kendisi karar verebiliyor. Ve işte bu eyaletlerden birisi böyle bir karar vermiş. Devlet okullarında başörtüsü yasağı. Hatta bir arkadaş bana videosunu izletti. Öğretmen sadece e, talebeler de değil, e, başörtülü öğretmen kapıya kadar geliyor. Orada başını da açıyor, üstündeki pardösüyü de çıkartıyor. O şekilde içeri girebiliyor. Videosunu izlemiş olabilirsiniz. Bu şekilde bir uygulama başlamış. Ee, yani bu elbette ki Türkiye'yi hatırlatıyor bize. Türkiye'nin on sene evvelinde de böyle değil miydi? Yani şimdi Hindistan'a her lafı söyleyelim, söyleyelim de hak ediyorlar ama yani Türkiye'de böyle değil miydi yani? İşte on yıldır çok şükür bu, bu beladan kurtulduk. Ama e, e, dünyada bazı ülkelerde halen bu devam ediyor. Avrupa'da böyle bir şey yok. Ama Hindistan oldu bitti, İslam düşmanlığı yapar. Hindistan Pakistan'la beraberdi. Ayrıldılar. O yüzden de İslam'a daha düşmandır. Ee, yani bu eyalet de küçük bir eyalet de değil. altmış dört milyon nüfusu var. Hindistan çok büyük bir ülke. Yaklaşık bir milyar nüfusa sahip. E, bu eyaletin de altmış dört milyon nüfusu varmış. Böyle bir karar alınmış.
E, tepkiler var. Eylemler yapıldı. E, Amerika'dan da açıklama yapıldı. Bu yapılan yanlıştır diye. Tabii devlet adamlarının hepsinin yöntemi aynı. İşte bu yargı meselesidir. Yargıda şu anda konu inceleniyor. Kimse karışamaz. Bilmem ne, yalan dolan aynı bizim ülkemizde olduğu gibi. Onlar da öyle konuşuyorlar. Yargıdaymış mesele, incelenecekmiş, karar çıkacakmış. Yargınızı alın, başınıza çalın. Yargının ne kadar yargı olduğu ortadadır. Ee, devlet karar veriyor, hükümet uyguluyor, yargı da onu imzalıyor. Yargının yaptığı bu. Bakalım, e, böyle bir denediler belki. Belki hemen onu tatbik etmeyecekler. Belki de yargıda olumlu bir karar çıkacak. E, şimdilik böyle bir deneme yaptılar. Tepki olacak mı olmayacak mı diye. E, kısmen bir tepki oldu ama cılız bir tepki. Çok daha büyük tepki olması gerekir. Hindistan'da epeyce Müslüman var. Bu Karnataka eyaleti bilmiyorum ama acaba tamamı ya da büyük çoğunluğu Müslüman mıdır? Orada uygulandığına göre e, yani Müslümanların çoğunluğu zaten Pakistan'a geçtiler. Bir kısmı orada kaldı. Acaba orada Müslüman nüfus ne kadar bilemiyorum. Yani orada uygulamaları bundan dolayı olabilir. Bir deniyorlar şimdi. Ee, bu konuda tüm Müslümanlar tepki göstermelidirler. Başörtüsü davamızı desteklemelidirler. Dün burada vardı bu zulüm, bugün orada başladı. Yarın bir başka yerde. Bu e, namus meselesidir. E, bu din iman meselesidir. Ve tüm Müslümanlar bu, bu hususta Hindistan'ı kınamalıdır ve açıklamalar yapılmalıdır, internette yayılmalıdır. Tüm dünyadan tepkiler geldiğini gördükleri zaman biraz daha geri adım atma ihtimalleri olabiliyor.